Herkese merhaba. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Öncelikle seni derin bir nefes alarak otuz saniye nefes tutmaya davet ediyorum. Hazırsan omurgamız dik, omuzlar gevşek bir şekilde derin bir nefes alıp otuz saniye boyunca tutalım. Hadi beraber. üç, iki, bir, derin bir nefes. Tutmaya başladık. Şimdi yavaş ve uzunca ağızdan nefesi verebiliriz. Ben Serdar Koşar. Nefes teknikleri eğitmenliği ve nefes terapileri yapıyorum. Nefes teknikleriyle ilk bin dokuz yüz doksan dokuz yılında tanıştıktan sonra iki bin üç yılından itibaren nefes teknikleri üzerine birçok farklı alanda birçok farklı eğitmenle çalışmalarda bulundum. Yaklaşık dokuz senedir gerek Antalya gerekse başka şehirlerde hem kurumsal hem de bireysel çalışmalarıma devam ediyorum. Sizlerle hazırladığımız bu videoda nefes teknikleri üzerine hem pratik hem teorik bir çalışma yapacağız. Çalışma boyunca öncelikle sizlerden ricam yanınızda bir havlu mendil, bir, e, bardak su bulundurmanızı önemli tavsiye ediyorum. Çünkü çalışma boyunca öncelikle oturduğumuz yerden çokça kalori yakıp bolca toksin atacağız. Çalışmanın sonunda bütün hücreleriniz, organlarınız size teşekkür edecek. Teşekkür ederim.